Sevsem yar uyanır mı deme.
Ya oğlum türküyü değil önündekini yoğur ya.
Şey diyeceğim sana. Bu bizim EYS grubu var ya.
He.
Orada bu haftanın konusu Babalar Günü.
Olabilir. Ne?
Seninle video çekelim mi?
Yok oğlum, ben bu yaştan sonra sosyal medya karıştırma sakın oğlum.
Bir şey diyeyim bak, grupta Melike diye bir arkadaş var. Annesiyle hamur yoğururken videoya çekmiş mesela. 45 bin izlenmiş video. Biz de bunu çekelim işte. Bak ambiyans da çok güzel. Yeşil.
Ya oğlum izlemesinler, ben istemiyorum.
Bak buraya çocuk adam, çocuk adamın kardeşi, çocuk adam.
Ya haydi yoğur hele yoğur, haydi çabuk yoğur.
Sanki biraz da sen mi yoğursan acaba? Ben yoruldum gibi sanki, belim ağrıdı biliyor musun? 2 saattir yoğuruyorum ya.
Ya genç adamsın, hemen yorulur. Sen yoruluyorsun.
Bunu çekeyim.
Yok. Çekme oğlum.
İyi tamam çekme. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şu sabah beri video çekiyor.